Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'a 1-0 mağlup olan Galatasaray yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek. Sarı Kırmızılılar teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda hareket ederken yönetim devre arası transfer dönemi için gaza bastı. "Hedefimiz Avrupa Ligi'ni kazanmak" diyen deneyimli çalıştırıcı iki transfer istedi. Sarı Kırmızılılar yaz transfer döneminde adından söz ettirirken Ocak ayında da bu hamlelerine devam etmek istiyor. Galatasaray'ın Premier Lig devi Manchester City'li Yıldız için harekete geçeceği öğrenildi. Angelino konusunda istediği olmazsa Galatasaray, Manchester City forması giyen Sergio Gomez için girişimlere başlayacak. Geçtiğimiz yaz Anderlecht'ten İngiliz devine transfer olan Sergio Gomez, burada forma şansı bulamadı. İspanyol Yıldız daha fazla süre alabilmek ve kendini geliştirmek adına ayrılığa sıcak bakıyor. Aslan, 22 yaşındaki oyuncuyu 5 yıllık kiralamak istiyor. Kanayan yara orta saha. Sezon başında Kerem Demirbay ve Tanguy Ndombele'yi transfer eden Galatasaray, iki futbolcudan beklediği verimi alamadı. Galatasaray, Ndombele ile yollarını ayırıp bu bölgeye genç ve dinamik bir oyuncu takviye etmek istiyor. Galatasaray daha önce de gündemine aldığı Emil Breivik konusunda gaza bastı. Norveçli yıldız kariyerinde yeni bir sayfa açmak için Galatasaray'ın ilgisine sıcak bakıyor. Molde'de forma giyen 23 yaşındaki futbolcunun bu transfer döneminde imza attırılması planlanıyor. Breivik bu sezon 46 maça çıkarken 12 gol, 11 asistlik performans sergiledi. Genç orta sahanın 2025'e kadar sözleşmesi bulunuyor ve güncel piyasa değeri ise 4 milyon euro. Sarı Kırmızılı yönetim, teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor.